Oyuna dahil oldu. Wonderkid'de serbest vuruş kullanıyor. Halil'le Wonderkid. Halil vurdu. Barajdaki Sinan'dan top dışarıya çıkıyor. Köşe vuruşu kullanacak yine Ali ile Wonderkid ekibi. Ceza sahası içerisinde Halil var. Şimdi orta geldi. Sefa geldi. Ardından Ahmet uzaklaştırdı o topu. Turgay. Soğukkanlı hareketler, riskli hareketler. Sinan kale boş. Şimdi Çağdaş vurdu ve gol! Bu hatayı affetmiyor Çağdaş ve bir gol daha buluyor Bolu Gücü. Halil, Kaptan Ali. Şık bir çalım düşüncesinde Ali. Müsait pozisyonda arkadaşları var. Sağ kanattan Onur bindirdi. Şimdi onu gördü. Bir kez daha Ali. İyi kapandı yine Bolu Gücü. Cihangir. Baktı şöyle kaleye, Cihangir vurdu. Savunmada Ahmet'ten top dışarıya çıkıyor. Köşe vuruşu kullanacak Wonderkid. Taha yaptı ortayı. Ön direkte Batuhan. Bir kez daha Taha. Çıkardı. Cihangir vurdu dışarıya. Az farkla dışarıya çıkıyor top. Üçüncü gole Cihangir'le yaklaştı Wonderkid. Sefa. Sinan. Ahmet. Onur indirdi kafasıyla kalecisi Turgay'a. Onur. Ali top istiyor. O uzun oynamayı tercih etti. Batuhan orada kontrolü sağlayamayınca Wonderkid takımı bir köşe vuruşu daha kazanmış oldu. Ceza sahası içerisinde tek oyuncu vardı Taha. O dışarıya Ali'yi düşününce bir top kaybı geldi. Şimdi Sinan da kontrolü sağlayamadı. Halil Sedat'ta kaldı. Uzun gönderdiği top bu arada büyük bir hata. Taha şimdi gidiyor, sıyrıldı Sedat'tan Taha. Taha arkadan Sedat'ın müdahalesi var. Kartıyla gidiyor o noktaya Sefa Tunçer ve sarı kart görüyor Sedat bu müdahalesi sonrasında. Kritik bir noktadan serbest vuruş kullanacak şimdi Wonderkid. Ceza sahası çizgisinin hemen bitiş noktasında bir serbest vuruş organizasyonu izleyeceğiz Wonderkid adına. Kaleci Sefa Barajı durması gerektiği noktayı gösterdi. Şimdi serbest vuruş kullanıldı. Ancak etkili bir şekilde değerlendirildi.